Hoca Efendi cebinden şöyle iki tane tesbih çıkardı. Tesbihlerden bir tanesi Hoca Efendi'nin yıllardır işte böyle evradın ezkarı yaptığı tesbih. Diğeri bizim bu abi veya ablaların bu içeride yaptığı bu zeytin çekirdeklerinden yaptığı tesbih. Diyor ki seçin birisini Enes Bey dedi. Dedim efendim estağfurullah hangisini lütfederseniz. Yok dedi, sen seçeceksin dedi. Şimdi ben arkama dönüp abilere baktım. Abilerin hepsinin kafası önde şöyle.
Kopya çekecek kafa.
Yok işte kopya denmiyor. Dedim ki hani ne yapsam ne etsem falan. Ben dedim ki herhalde büyüğü Hoca Efendi yıllardır onu onu kullanıyor. Ben direkt diğerini alayım dedim, zeytin çekirdeğini falan. Şimdi benim elim şöyle zeytin çekirdeğine gitmeye başladı. Bakın Hoca Efendi onu yavaş yavaş geri çekmeye başladı. Şöyle cebine koydu. Arkadan bağırıyor abiler, büyüğünü al, büyüğünü al diye. Ben her neyse büyüğünü alıp cebime koydum. Hoca Efendi döndü şöyle bana. Dedi ki Enes Bey dedi, bu hediyeleri dedi bana içerideki kardeşlerim, Türkiye'deki içerideki kardeşlerim yapıp özel olarak e, göndermişler dedi. Bunların dedi benim için ne kadar değerli olduğunu ne kadar anlatsam azdır size, sizlere anlatamam dedi. Ve sonra dedi ki ben, ben dedi bu hediyelere her baktığımda o kardeşlerim için isim isim her gün dua ediyorum dedi.